Evet merhaba dostlar, bugün Battlefield bir oynuyorum. Uzun bir aradan sonra Battlefield bir oynayacağım. Ve bugün, dur bir takılı kaldım. Bugün otuz Ağustos dostlar. Tabii siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bütün Türk milletinin ve video izleyenlerin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım.
We have taken objective.
Bugün Osmanlı haritalarını oynayacağız. otuz Ağustos diye tabii. Özel olarak milli bayramımız. Gidip de İngiliz oynamak istemiyorum bugün.
We have taken objective Edward.
Bu videonun konsepti bu olsun. Sadece Osmanlı haritaları. Hemen başlayalım. O siktir be.
Taken objective Duff.
Çok iyi bir başlangıç oldu. Nasıl patladık lan hemen? Hile mi var? Tek yedik. Neyse hemen hileyle şey yapmayalım.
Aha, sana bir sıhhi yardım çantası.
Lan lavuk gel. Aa benim adam ölmüş lan. Oğlum burada ev mi vardı oyunda? Burada bir ev varmış lan oyunda. Sina Çölü'nde. Az siktir. Aynen ev var. Eve bakacağım diye öldüm. Genelde orası sürekli patladığı için ben orada ev olduğunu bile bilmiyordum ha. İlk defa gördüm. Kaç kaç saatim var oyunda, ilk defa gördüm. Şurada doğalım. Video açıktı mı lan? Heh, tamam. Çok altta batmamaya çalışacağım. Umarım ses kalitesi güzeldir. Oğlum nasıl yanmış bizim adam? Simsiyah lan. Aha ipneye bak. Aha ipnelere bak. Var mı başka? Öldü. Çıkıp onu öldüreceğim usta. Ne oluyor? Abi sikeyim, adam gelmiş ya. Görmedim. Şu sıralar F P S oyunlarında bir sıkıntım var. Önümdeki adamı göremiyorum. Hem Hunt Showdown'da hem bu tip oyunlarda önümdeki adamı görememe sıkıntısı başladı bende. Çözemedim.
Aha, sana bir sıhhi yardım çantası.
Bizim çocuk.
İstersen o yaraları tedavi edebilirim.
Oğlum. Bak bu orospu çocukluğudur. Bu orospu.
Sana sıhhi yardım
Ananı sikeyim ya. Yanındayım, kaldıracağım.
çantasını kullan.
Abi adını sikeyim. Bu da orospu çocukluğu mesela. Orospu çocukluğu bunlar. Tam kaldıracağız. Koşuyoruz. Ve adam doğuyor. Tam belki sınıf değişmek istiyordu. Tam emin değilim. Ama kardeşim kaldırayım. Yani savaşın ortasında devam et. Yani hiç böyle şeyler yok. Sakin ol lan, bana sıkıyor spa. O adam yüzünden az önceki Medik öldü şimdi. Sıkıntı bu.
Oğlum burada şey yok muydu düşman? Aha. İbne. Aha sen de gel. O siktir. Pompalı varmış sen bunda. Pompalı değil, gevermiş. Sıhhiyeci sarmadı ya. Şu an hiç o havada değilim. Şu an ne havasındayım biliyor musun? Riboles. Alacağım Riboles'i, milleti tarayacağım. Öldüm lan.
We are losing objective Duff.
Atskov Ukraine. Ne diyorsunuz lan? Yine chatte garip garip şeyler söyleniyor. Nerede oğlum? D'de doğmuşum. Rastgele tıkladım bu arada hani. Bilmiyorum. Buradan vay anasını vay. Pencereden geçiyoruz. Şu kapıyı kapat.
We are losing objective Charlie.
Burada var ya düşman kaynıyor. Eminim yani. Beni az önce buradan vurdular. Kimse yok burada. Burada boş. Ölmüş demek ki ya. Yarım saatte geziniyoruz. Son anda. Oğlum ya silah niye sekmiyor lan? Saçmalığı gördünüz mü? Manga lideri artık sensin. Beni niye yalnız bıraktınız? Silahım sabitlendi. Çimenin üstüne. O senin ben aldığım kile bak. Oh! Bu arada görmüyor olabilirsiniz. Ben de görmüyorum. Kum öyle bir yansıma yapıyor ki hiçbir bok görmüyorum. Az önce şu çim, çimin üstünden karakterim silahın alt kısmı, tam adını unuttum. Onu koydu ve nasıl toparlayabiliyorum? Silah sekmedi. Aynen. Yok oğlum ne zormuş bunu anlatmak. Silahın altındaki şeyi unuttum. Bak şöyle oldu az önce. Aynen o şekilde. Neyse tamam, bu konuyu geç artık. Çok, çok takıldık buna.
We are losing objective Charlie.
Az siktir be. Huot otomatik hafif. Bu silahı ben bir ara deneyeceğim. Bu silah. Deneyeceğim ben bunu ya bir ara. Hatta alabiliyor muyum acaba destekte? Huot otomatik. Huot.
Yok, alınmıyor. İngilizleri bayağı benzettik. Yani hiçbir şey yapamıyor lavuklar. Bir miktar ağızlarına sıçtık. Manga lideri benim mangamda kimse yok. Bunu düzeltmek lazım. Bu arabada neymiş ya? Şöyle dur bakayım.
We have taken objective Butter.
Bunu böyle sağlam bir yere koyup F ikiye alsam. Aha. Aşağıda adam var. Şurada. Oğlum sürmeyin şu arabayı lan.
We have lost objective Duff.
Rakibin içinden geçtik. Bir dakika. Bin kanka şuna. Aklımda iyi bir plan var. D'yi kaybetmişiz. D'ye gideceğiz. Ama bir tane tank var D'de. İn amına koyayım, ne arabaymış be.
We are losing.
Pro Bilal ne yapıyorsun lan? Aha. Aha. Şuradan kafayı kaldırsın. Tamam, baskı asisti ona da okeyim. Abi çok yansıma var ya. Hiçbir şey gözükmüyor. Yani. Onu öldüremeseydim ayıbımdı yani.
Lost objective Edward.
At ölmüş. Etraf çok beyaz. Hiçbir şey görmüyorum. Güneş tam maşallah tam yukarıda. Ananın amı. <clears throat> Yani çıkıp da öyle vurmak ve tek atması çok sakat bir durum. Yani nasıl tek atıyor lan? O silah tek atmıyor ki. Ya benim mangamdan niye çıkıyorsunuz abi? Behçet işte, ne güzel isim. Behçet. Ha, Cemal. Cemal'e girdim, tamam. Acaba sesli sohbeti mi açtı mı? İnsanlar ondan mı rahatsız oldu? Yo.
Charlie.
Tüh, tankı da alamadım. Ne yapacağımı unuttum lan. Heh, doğru. Gewehr siper abi. Yok, Russian siper. Bunu bana bir ver acı. Sonra şu B'ye gideyim. Ben bu B'yi efsane tutacağım. Şimdi
Sentry kit near your location.
oy, tek attım. Güzel. Nöbetçi kiti. Aha, kit. Koş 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 koş. Allah. Oyun şimdi başlıyor be. Da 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 da. Buradan çıkılmaz. Çok sniper var. Bizim herkesi de taradı birisi. Şu lavuk.
Düşman gözcüsü görüyorum.
Böyle olmaz. Bu çocuk beni öldürür. Kendimi o çocuğa göstermemem lazım. Çünkü biraz sıkıntı bir yerde duruyor. Beni vuramayacağım bir yerde. Bu da pusalım. İlla ki gelecekler. Dediğim gibi. İki atıyorum lan. Battlefield böyle miydi lan? İki atışta adamı öldürüyoruz. Hatta bazen tek vuruş. Bayağı özlemişim lan. O kadar uzun zamandır Hunt... Ananı satayım. Kurşun geldi. O kadar uzun zamandır Hunt oynuyorum ki. Hunt'ta hiçbir silah tek vuruşta öldürmüyor. Ok yay hariç ve yani bu oyunda şimdi tek at tek atmak falan çok şaşırtıyor beni. Ya da iki vuruşta öldürmek. Aşırı hızlı geldi yani oyunun yapısı zaten. Da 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 da. Yatın oğlum aşağı. Hemen kaç.
Düşman tayyaresi tam yukarıda.
We are losing objective Butter.
Oo. Kardeşim gitme. Ananı sikeceğim. Ne vuruyorsun arkadan ya? Peşmerge misin? Çıkmış dağın üstüne yerleştiriyor. Ağzına sıçacağım oğlum senin. Rahat ol. Gözcümü aldım. Bir şey mi var? Aynen, aynen, aynen. Özel oyuna girmişim. Mermi hasarı yüzde iki yüz. Mermi hasarı yüzde iki yüz abi. Bir sıkıntı var diyorum yani. Doğma süresi yüzde elli. Her şey tek atıyor. Ha, sokayım ben de diyorum bu oyun böyle değildi yani. Şey sandım. O kadar uzun zamandır oynamıyorum ki unutmuşum sandım. Meğer oyunun ayarları değişikmiş. Mesela bak şimdi şu piç piç kursunu izle.
Vuramadım. Kötü lan. Böyle olmaz ya. Oyunun ayarlarıyla oynamasın. Ya tabii işime gelir. Ben bu, bu tip Russian Russian Siper'i çok seviyorum. Şimdi ben bunu herkese tek atar atar geçerim.
Bu bir tank.
Tank geldi. Mesela böyle. Aslında daha gerçekçi. Tam bir gerçek hayat olmuş. Gerçek hayat gibi. Demek o yüzden o sniper beni öldürebildi ya. Yarım saattir yukarıdan yukarıdan sıkıyor eşek sıpası.
O tarafta.
Lay lay lay. Vur bakayım.
Bir düşman askerine doğru bakıyor.
Hadi. Bu da son. Bir kez daha çıkmayacağım oradan. Ananı sikeyim.
Objective Edward.
<laughs> Ödüm koptu orospu çocuğu. Ne yapıyorsun? <laughs> Ödüm koptu lan. Aniden ekran arkaya geçti. Bıçak yedim. Oğlum kalbim duruyordu. Amına kodumun evladı. Abi çok sıkıntı. Tek mermiye ölmek gerçekten çok can sıkıcı.
Oraya bakın. Bir gözcü.
Nasıl doksan üç ya? Oy! Ulan görmeden baba nasıl tarıyor?
We are losing objective.
Az siktir. İşte tek mermi. Amına koyayım. Herkes sniper oynuyor değil mi? Bak rakipteki sniper'ları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve belki sekiz. Ya kardeşim yapmayın. İsmail gel diyor chat'teki. İsmail gel. Atını sikim. <laughs> İsmail atını sikim yazmış abi chat'e. Oğlum lavuk çok vuruyor ya. Taramalı tüfekler de çok vuruyor. Ama adam atla yüz yıldız yapmış. İsmail Reis ya. Bizden değil mi bomba? Patlamayalım sonra. Yine kafayı kaldırdım. Bir yerlerden mermi geliyor ya. O sikeyim. Hayır. Tamam. Bir an vuramayacağım sandım. Ödümü kopardım be oğlum ya.
Güzel. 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 Ölmeden. Asiktir. Abi sık artık. Çık çık. Çık çık. Sık. Sıkmıyor. Bu harita hoşuma gitti aslında. Çıkmayacağım ya. Böyle tek atmak çok güzel. Speak Turkish. Neyse chat'i daha okumayacağım. Çok chat'e çok takıldım. İsmail kardeşim ve Bob'dan Astings'in. Fuck you all family members. Amına koyayım, o nasıl küfür ya. Okuyacağım diye öldüm bir de. Ne kadar hızlı doğuyorum lan.
We are losing objective.
Galiba aşırı hızlı doğuyoruz. Mermi sayımız... Fuck. Helal lan, öldürdü. Aşırı hızlı doğuyoruz. Mermi sayımız fazla. Ve mermi damage'ımız fazla. Öyle bir oyun. Bir değişiklik olsun ya. Bu videoda böyle oynayalım. Aman ya Rabbi. İlkini nasıl kaçırdım öyle? Kanka. O nişancı alıyorsunuz ya. Teker teker namluları götünüze sokarım. Bak ben alırsam çok kötü olur. Çok bozuk diye burada Russian Spell'le oynuyorum. Ama o keskin nişancıyı elime almayayım. Tamam mı? Bu ne yapıyor lan ipne? Aa, bizim çocuğu öldürdü. Neyse daha onunla hiç ilgilenmeyeyim. Çok açıktayım. Bir de bembeyazım, parlıyorum da şu an.
Onlarınkilerden biri.
Bir dakika. Sıfırlama mesafesi nasıl değişiyorduk? Değişmiyor. Sabit yüzmüş.
We have lost objective Duff.
Öldü. Biri daha yedi. yüz vurdum ölmedi. Nasıl oluyor o? Nasıl iş? Bir bomba salladım da galiba bizimkileri bozdu ya. Sentry kit var lan.
A sentry kit is available near your location.
Bak tek mermi. Tek mermi. Yat oğlum. Şu adamla doyayım hızlıca. Kardeşim nasılsın? Ananı satayım. Adamın altında şey varmış. Neye öldüm lan ben? Aa tank. Ama tank almayacağım. Piyade çok eğlenceli.
Başka ne gibi bir ayarlar var acaba merak ettim. Bakalım sunucu bilgisi.
We have lost objective.
Vasıta doğma süresi de yüzde elliye indirilmiş. Daha çok tank, daha çok uçak. Bir uçak oynayalım o zaman ha. Bir olduğu gibi alacağım. Bekliyorum uçağı. Bir olduğu gibi bende abi. Hadi. Da bizim uçak düşmedi mi ya? Aldım. Ananı sikeyim. Taarruz mu aldım? Ha, tamam taarruz aldım. Tamam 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 sıkıntı yok. Küçüğü aldım sandım ben. O ilk uçağı. Yapacak bir şey yok. İngilizler çok güzel oynuyorlar. Oğlum bizimkiler, bizim Türkler ne yapıyor moruk? Ben anlamadım. Bir şey diyeceğim. Şimdi mermi hasarı fazla ya.
Birini görüyorum. Bir düşman askeri.
O siktir. Şuraya bir tarasam şöyle. Abim. Ya amına kodumunun çocuğu.
Return to.
Taarruzla arkama pustu. Ya bacını tekmeliyim ya.
We have lost objective.
Amına koyayım. Sevmiyorum bunu ya. Bir de damage'ı da yüksek ya. Tak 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 iki vuruşta indirdi hemen beni. Ne yapıyorsun çılgın? Ben seni vuramayacak mıyım sanıyorum? Az siktir. Vallahi vuramıyormuşuz. <laughs> Vallahi vuramıyormuşuz. Impostman kaldırsana lan. Püh. Amına koyayım. Bir bölge kaldı. Nasıl yapacağız? Oha! Harbiden adamlar koymuş lan bize. Bu da kazanma skoru iki binmiş. Yeni fark ettim. Bu video çok uzun olacak o zaman. Bir üç dakika daha oynar. Bitiririm herhalde. Sonra bir video daha çekerim. Hazır elimiz ısınmışken. Tabii ki bu haritada değil. Yani otuz kill aldım zaten. Tak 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 indiriyorum milleti ama millet de bizi indiriyor. Çünkü tek mermi. Göte bala bir tane tuttursa öldürüyor bizi adam yani. Ona ne avradını? Adam var kanka orada. Lan? Ne? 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 Sok bıçağı. Niye sokmuyor?
Halfway there, the enemy has the up.
Lan bıçak mı yok?
Var bıçak. Soktum iki defa. Kafasına geldi. Şaka mı bu? Şu uçağın üstünde durayım mı? Yok. Üstünde ne ama içinde. Baksana orospu çocuğuna bak. Amına koyayım kanka, ne sniper'mış be. Ulan var ya, ne mutlusunuzdur şimdi böyle tek vuruşta öldürüyorum falan. Ağzınıza sıçacağım illa. Aldım keskin nişancıyı. Çernobil Şahini. Çernobil Şahini. Çanakkale muhafızı. Amına kodumun evladı. Bu bir. Bu iki. Ne oldu kanka? Ben alınca bir miktar kötü oldu. Bu bizim tank değil mi?
Düşman atlısı tespit edildi.
Ne kadar çok atlı var lan. Lan amına koyayım. Şey geliyor. Araba geliyor, araba geliyor. Onu ben durduramam.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Yapma. Ebenin amı. <laughs> Yani buradan yapamam. Buna maalesef yapabileceğim bir şey yok. Tank almayacağım tabii ki. Sniper'ımı elime aldıysam bittiniz oğlum.
Tespit edildi. Bir düşman atlısı görüldü.
Kırmızı. Kırmızı diyor. İşaret kırmızı çıkıyor ama ölmüyor. Demek ki bug oldu. Anlaşıldı. Şöyle bir bak. Senin ben kafanı. İyi vurdu. Arada olur öyle şeyler. Kanka sen çok içeridesin ya. Lan bu orospu çocuğu hile mi? Ben tabi atlayamadım. Salaklıma geldi de. Az önce ben buna bıçak soktum. Bu ölmedi ya. Bu hile mi acaba? Bu takımla zor. E, tabi zor. Aslında bir şey mi? Arabalar çok güçlüdür ha. Hayvan gibi mermi atıyorsun ya. İki vuruşta öldürürüz bir tane adamı. Ya da şunu. Kanka bizi bok gibi bir yere getirdin ya. Neyse inelim bari de. Şunu bir atayım, etrafı görelim. Şuraya da atayım. Hiç kimse yok. Aşağı insem bölgeyi alırım. İneyim mi? Bölgeyi alsam ne olacak ya? Biraz kill kasalım. Ama buraya kimse gelmez gibime geliyor.
Paraşütü açamadım sandım bir an. Ki zaten açamadım. Bug'a geldi. Bug'a girdim, ondan dolayı yaşıyorum. Şimdi götü, götümü şuraya vereyim. Ağır bombardıman.
Bombardıman tayyaresi tam yukarıda.
Aynen bu şekil. Geleni geçeni avlayayım abi ben. Bir kişi gelmiş içeri. Senin ananı sikeyim. Ne ara geldin buraya? Oyun çöktü. Ah ah ah, hatalar ve Ömer Tombul. Şu bilgisayar konusunda zaten ben bir defa böyle bir hata almayayım. Bir defa ben böyle bir oyunu rahat oynayayım. Şaşarım. Bir oyun indiririm, hata verir. Bir oyun oynarım, hata verir. Video çekerim, video durur. Bilgisayar konusunda sırtım yani hep, hep şey yani, hep hata, hep sıkıntı. Neyse. Videoyu bitirmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Oyunum çöktü. Şimdi geri açana kadar çok zaman geçer. Zaten kodlama aşırı yüklendi falan diyor. Uygulama kendisini kapatacak. O zaman şöyle yapıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. yirmi altı dakika iyi bir video oldu. otuz kaç kildik? otuz dört mü? En son galiba otuz beş falan olduk. İyi bir oyundu. Modlu bir sunucuya girmişim tabi. Mermiler fazla vuruyordu ama olsun. Bir fark, bir farklılık oldu. Benim de hoşuma gitti bu arada. O Russian Siper ile tak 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 indirdim lavukları. İyi oldu. Neyse, çok da uzatmayalım. Videonun süresi uzuyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Battlefield arada bir gelir. Battlefield benim Joker kartımdır. Aklıma hiç video gelmediği zaman Battlefield çekerim. Bu da bir bilgilendirme. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.